Hakkı yine iskelet ordusu. Yanlarına bir de Pekka geliyor. Yol. Gelmiyor. Yol. Bu adam prenses hatta. Ben yavru istedim. Ve adamın destesini gören bir iskelet ordusu. Ama adam yine de bakamadı. Dur lan, benim destemde prenses var mıydı? Bende prenses var. Üf, adamın madencisi on bir seviyeymiş. Prensesi de on seviyeymiş. Ben daha prensesi on seviye çıkam seviyeye çıkaramadım. Adam madencisini on bir seviyeye çıkarmış. Pekka. Valkür. İskelet ordusu. Yavru ejder. Babaları. Orada kızıştı orada. Neyse bu maçı da artık. En azından.
Ve bin beş yüz on beş kupaya geri kurtuldum. Duran makranmışım yanlışlıkla iskelet ordusu alacak. Gerek yokmuş ki adamda oklar varmış. Bu arada ben de bakmadım. Evet, destekte prenses yok. Ama hesabımda prenses. Ama bu destede güzel. Kardeş sen şu minyonları ne ara attın? İkisini de katlatmama gerek kalmadı ki. Üf, batı kartı adam attı. Hmm. Ha, bildim. Ha, bak tamam şey. Önce şu Valkyrie'nin yetişmesi lazım. Yolu ejderin de yetişmesi lazımmış. Buna böyle her şeyin yetişmesi lazım. Hı. Oh, o kadar iyi artık biz kardeşim. <laughs> Ne demiştim? Ve bin beş yüz kırk beş kupaya kurtuldum. Bu arada ne yapacağımızı işim be. Yani önceki döneme mahvolduğumdan dolayı unuttum herhalde. Bu arada evet öyle bir takım sorunlar da yaşadı ben. Neyse.
Bakın. Yok yok evet. Ben bunu niye kafama takıyorum? Anlamıyorum. Neyse. Artık kazi. Nerede? Kore adı nasıl gidiyor? Buradan tam da şey. Eyvah atacağım. Şayet bir iskelet ordusu. Üf, yendi gidiyor. O da iskelet ordusunu aldı. Bir dakika böyle geçmez. Kardeşim, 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 kardeşim. Yani anlayacağım bir şey. Ay pekka al. Ya Ninja. Ben niye bunu aldım? Pekka zaten her tek atıyor. Şunu da atabilmişim. Ben niye böyle konuşuyorum? Bilmiyorum. Ama sonra da bir sıfır ötesi. Ve ben bir sıfır önde kalmam lazım. Bu maçı alıp gitmek için yok. Kesin olamam. Veremem. Üf, komboya bak be. Bu komboya anca iskelet ordusu yakışır. K, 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 K. Oh be, on beş saniye kaldı. Bunu bekliyordum ben de. Bir dakikadır aynı şekilde savunma yapıyorum. Ve evet, bir sıfır bitti. Bir dakikada maçı bir sıfır bitmesi için uğraşıyorum. Ay. No, no. Oh be, bin beş yüz kırk beş kupadaymışım. Uğraşmaktan kupamı unuttum. Durun. He. Evet, ben en fazla bin beş yüz otuz sekiz kupaya çıkmıştım. Şimdi bin beş yüz.
Hı. Karşıya da duvar yok aga. Ha, duvar yıkıcı benim ne işime ya. Neyse. Son bir iki maç sayılır. Fakat ben yeneceğim iki daha fazla. Bakalım bakalım. Arkadan da bir yıl işte desteği. Bir de baba veli desteği. Bir de iskelet ordusu hızlı yetişir. Ve biz bunu çaldık. Çok net. otuz bir kupa. Bayralık kaka. Bu sayede bin altı yüz iki kupa oldu. bin altı yüz altı kupa olmuş. Tatana. Bakalım artık şurada bir. Nerede? Gitmişim lan yapan. Buradan oradan niye bakıyorum? Ben buradan daha bakalım. Hmm. Bunlar da videoda on sekiz dakika oldu. Sandık kazandım zaten. Ben de altmış sekiz açamayacağım.